Merhabalar, ben Altar Teknoloji'den Yıldıray Kandemir. En sonki eğitim videolarımızda anlattığımız gibi parçamızın işlemesine devam ediyoruz. En son parçamızı koordinat sisteminin kütüğü ve hedefine oluşturmuştuk. Şimdi bundan sonraki oluşturacağımız operasyonlar takım yolu oluşturmak için gerçekleşecektir. Şimdi parçamızın hedef modelini oluşturduktan sonra ya da kütük modelini oluşturduktan sonraki ilk yapacağımız operasyon, isterseniz bir yüzey frezeleme yapalım. Nitekim parçamızın üzerinde stok için bir pay olmasa da örneğin tezgahınızda parça böyle bir parçayı işlemek için bağladığınızda takımları sıfırladıktan sonra parçanızın üzerine çok az bir toz paso varsa onda 5 ya da 1 mm, takımı 1 mm aşağıda set edip ya da tezgahtaki parametrelerden programı 1 mm aşağıda başlatıp yüzey frezeleme de yaptırabilirsiniz. Tamamen operatörün ve CAM programcısının olaya bakış açısıyla alakalı. Yüzey frezeleme için 2.5 eksendeki komutumuz face komutu. Tıklıyorum. Face komutu bildiğiniz üzere genelde tarama başlıklarının parça üzerinden yüzey frezelemek için kullanıldığı bir komut. Face komutuna girdikten sonra aslında Inventor HSM'deki birçok yukarıdaki operasyonların hepsinde böyle beni bir pencere karşılayacak. Sadece içerisindeki parametre değerleri değişkenlik gösterecek. Şimdi burada bakın, dikkat ederseniz tool kısmında none yazıyor. Aslında şu an herhangi bir takım daha seçilmemiş. Bunun için burada bir none sekmemiz mevcut. Ve bizim biraz sonra seçeceğimiz takım için burada işte spindle speed deviri, rampa inerken kullanacağı devri, kesme ilerlemesi, diş başına kesme ilerlemesi, girişte kullanacağı ilerlemeler, rampada yaparken, dalış yaparken kullanacağı ilerleme, plunge dik girişte kullanacağı ilerleme gibi çeşitli parametre değerlerimiz var. Şimdi programın biz buradan üst taraftan sekme sekme ilerleyeceğimiz için ilk seçenekte bizden tool, ikinci seçenekte geometri bizden istiyor. Üçüncü seçenekte yükseklikler, height'lar, dördüncü seçenekte pasolar ve en sonunda da giriş çıkış dediğimiz linking parametrelerin tanımlanması. Zaten biz de biraz sonra bu sıralamayı takip ederek takımı oluşturacağız. Inventor HSM'de genelde bu menü bar ve yukarıdaki bu sırayla hareket etme şekli bütün operasyonlarda hemen hemen aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bizden ilk sorduğu takım olduğu için isterseniz bir tane takım tanımlayalım. Tool sekmesine giriyorum. Bakın burada daha önce tanımlamış olduğum takımlar var. Ama ben yeni bir takım tanımlayacağım bununla ilgili. Aşağıda yeni bir takım tanımlamak için New Mill Tool diyorum. Ve program benden bir takım ismi soruyor. Ve burada çeşitli bizim takımlarımız var. İşte düz takım, küre, face mill dediğimiz yine düz tarama başlığı için kullanılacak bir frezeleme opsiyonu. Örneğin ben şimdi bunu bir freze takımı olarak tanımlayacağım. İşte çapı 50 mm olan bir freze Tarama başlığı olarak tanımladım. General kısmına buradaki takımımızın tezgahta hangi istasyonda olduğu, yani hangi magazin numarasında olduğu kısmı giriyoruz. Örneğin 3 numaralı istasyonda ya da işte 10 numaralı istasyonda olarak tanımlıyoruz. Zaten number kısmına yazı girdiğimiz zaman buradan boy offset ve çap offset değerlerini program otomatik olarak aynı değerde değiştiriyor. Burada coolant kısmında kullandığımız takımın soğutma şekli var. İşte bor yağıyla, yani kullandığımız sıvıyla soğutma, air dediği havayla soğutma, işte çeşitli boydan boya soğutma, içten soğutma gibi çeşitli opsiyonlarımız var burada. Ya da disable soğutma yok. Yani hiçbir şekilde bir kod basmayacak bununla ilgili. Parametre seçebiliyoruz. İşte flood olduğu zaman işte bildiğiniz üzere M8 ile soğutma suyu opsiyonunu açacak. Bu kısmı tanımladıktan sonra işte general kısmında cutter'da takımımızın çapı seçili. Milimetre cinsi olduğundan olarak. Buradan çeşitli shaft ve holder kısımlarımız var. Ve bakın burada da en son feed ve speed parametremiz var. Burada genelde biz general, cutter ve feed and speed parametrelerini doldurmamız yeterli. General kısmına dediğim gibi takımın magazin numarasını girdik ve soğutma şeklimizi tanımladık. Cutter tipinde de takımımızın şeklini ve çapını belirttik. Feed and speed kısmında da takımımızın devir ilerleme ayarlarını girdik. Örneğin 50'lik bir taramaysa bu işte 1100 devir için kullanacağız. İlerlemesi işte 2000 ilerleme olsun. Kesme ilerlemesi. Girişte ve çıkışta bunları düşürebiliriz. Örneğin işte girerken 1500 ile girsin ya biraz daha yavaş girsin. Çıkarken de 1500 ile çıksın gibi değişik parametreler verebiliriz ve bizim takımımız clockwise dediği saat yönünde dönecek. Counter clockwise saat yönü tersine dönüş sağlayacak. Bunları çeşitli bir şekilde istediğimiz gibi verebiliriz parametreleri. Bu kısmı tamamladıktan sonra OK diyorum. Zaten takım buraya geldi bakın. 10. istasyonda 50'lik yüzey frezelemesi. Select diyorum bu kısmındayken, takımı seçmesi için bunun üzerindeyken select diyorum. Select dedikten sonra bakın az önce benim verdiğim devir ilerleme parametreleri buraya atanmış oldu artık bu takım için. Buradaki artık bizim bir takımımız mevcut. 10 numaralı magazinde 50'lik bir yüzey frezelememiz var. İstersen bu ayarları buradan da değiştirebilirim. Program bana hem magazin içerisinden, kütüphanem içerisinden değiştirme imkanı sağlıyor hem de tekrar hemen buradan hızlı bir şekilde bana değiştirme imkanı sağlıyor. Buradan da istediğim gibi hemen hızlı bir şekilde değiştirebilirim. Şimdi bir sonraki aşamada program benden stock konturdan kastı işleyeceği yüzey frezelemesi için bir alan. Zaten otomatik olarak hiçbir değer vermezseniz ya da bir değer seçmezseniz buradan stoğun en dış sınırlarını program bize işleme sınırı olarak algılıyor. Buradan karşıdan bakarsak bu aslında bizim yeşil olan çizgiler bizim stoğumuzun en dış sınırları olan hat.
Üçüncü seçeneğe geçtiğimiz zaman program bize sorduğu üçüncü bir seçenek hangi mesafeden Z yüksekliğinden nereye kadar işleyeceğim? Zaten şu an dikkat ederseniz burada clearance height seçeneğimiz var. Retract seçeneğimiz var. Feed height ve top height ve bottom height. Şimdi clearance'dan kastı programımızın takım yolu için üzerindeki daha çok ilk yaklaşma mesafesi üzerinden olarak geçiş yapabilir. Yani bir operasyondan başka bir operasyona ilk yaklaşma yüksekliği 10 mm üzerinden hareketleri sağlayacak. Retract takım yolları arasındaki geçiş yükseklikleri. Örneğin buraya kadar G0 ile yaklaşacak program. Ondan sonra paso geçiş yapacak. Pasoya dalış yapacak. Feed height kısmında da bakın genelde feed height parça üzeriyle şey seviyesinde hemen hemen aynı olur. Feed height kısmı. Feed height'ta da takım top height kısmının üzerinden 5 metre kadar inecek ve ondan sonra ilerleme, az önce atadığımız plunge'daki ilerlemeyle hareket etmeye başlayacak. Kontrolünü onun buradan sağlıyor. Top height kısmında da bizim parçamızın işlemesine nereden başlayacağı, yani kesmek için işlemeye nereden başlayacağı ve nereye kadar ineceği. Örneğin parçamızın üzerinde 2 metrelik bir pay varsa diyeceğiz buradan işte selection'la 2 mm yukarıdan başlayacaksın. Bottom'da da buraya kadar işleyeceksin gibi seçenek yapabiliriz. Ama şu an bizim parçamızın üst stoğunda herhangi bir pay olmadığı için aslında 0'a 0 işleyecek. Sadece düz bir takım yol oluşturacak parçamızın üzerinde. Buradan çeşitli clearance mesafelerini düzenleyebiliriz. Şimdi bunları kapatalım. Zaten şu üst taraftaki 3 parametre default geliyor. Bunları genelde çok fazla oynamanızı tavsiye etmiyorum. Sadece örneğin parçanızın üzerinde papuçlar varsa, şuradaki papuçlar, eğer burada bir operasyon yaptıysanız şu kısmında ve takımın şuradan kalkıp diğer tarafa yüksek kısımdan geçmesini istiyorsanız o zaman şuradaki clearance ve retract mesafeleriyle oynarsanız papucun üzerinden yükselerek ondan sonra diğer tarafa geçecektir. Bunun haricinde çok fazla şu 3 parametrelerle oynamanıza gerek yok. Şimdi buradaki bu operasyonları anlattıktan sonra dediğim gibi top height ve bottom height parçamızda Z seviyesinde nereden başlayıp nereye kadar işleyeceğimizi, yani hangi noktadan başlayacağım ben bu katmanı işlemeye ve nereye kadar ineceğim. Yani seviyesinin belirlendiği kısımlar. İşte zaten program otomatik olarak model top noktasını tanımlamış durumda. Yani parçamızın üst noktasına kadar bunu işleyecek. Otomatik zaten kendisi algılamış. Şuradaki top kısmına bakarsak bottom kısmına. Bakın bottom kısmındaki mavi çizgi tam parçamın üzerinde. Şuradaki ikondan parçamızın yanından bakarsak şöyle. Şöyle seçelim. Evet, bakın tam mavi çizgimiz parçamızın üst seviyesinde. Zaten bunu otomatik olarak kendisi algılıyor program. Ve bir sonraki aşamaya geçiyorum. Paso kısmında. Paso kısmında da tolerans değerimiz var yine %1. Step over kullandığımız takımımızın yana kayma miktarı. Genelde ben bunu takım çapının %70'i olarak alırım. 50'nin %70'i 7 kere 5 35. Genelde ben bunu 35 mm yazdım şu an 50'lik takım için. Eğer takımın ucunda uç radüsü olsaydı uç radüslerinde hesaptan düşüp düz alan üzerinden %70 alacaktım.
Path Direction, eğer program üzerinde işleme yönüm genelde x ekseni yönünde alır takım yolunu, face komutu. Ben buradan istediğim zaman 45 derece ya da 90 derece gibi bir değer girerek takım yolunun açısını değiştirebilirim. Path Extension, takım yolunu uzatma verebilirim. Örneğin bu parça için 15 derece, 15 mm gibi bir uzatma verdim. Stock Offset'te de benim ilk atadığım bu stoğun aslında çok daha büyük olduğunu tanımlayabilirim ama şu an için gerekli değil. Both ways kısmı takım giderken de kesebilir, dönerken de çift yönlü kesim. Climb tek yönlü ama climb'de sürekli kalkma yapacaktır. Conventional zıt yönlü. Both ways'te hem giderken hem geri dönerken kesme stratejisini kullandım burada. From other side, örneğin takımın buradan başladı işleme ilk girişi ama ben bunu bu taraftan girmesini istiyorum. From other side dersem dikkat ederseniz resimde de olduğu gibi işlemeye giriş yönünü program değiştiriyor. Multiple depths, burada kullandığımız eğer üzerinde 5-6 mm bir katman olsaydı bu stoğumun multiple depths kısmını açıp bunun aslında onda 5 onda 5 aşağı doğru katmanlar bir şekilde işlenerek almasını sağlayacaktım. Ama şu an benim pasomun parçamın üzerinde bir stok olmadığı için yüzey olarak bu seçeneği kapalı tutacağım. Eğer 5-6 metrelik bir pay olsaydı parçamın üzerinde multiple depths'i açıp buradan onda 5 onda 5 katman bir şekilde burayı işletecektim. Şimdilik bunu kapatıyorum. Bir alttaki kısımda da stock to leave var. Eğer ben bu yüzey frezeleme yapıyorum ama bu benim için bir kabı olacak ve parçamızın tabanında, yani üst yüzeyinde bir paso bırakacaksam stock to leave'i de açıp aslında benim yüzey frezemi yaptıktan sonra parçamın üst yüzeyinde onda 1 bir şekilde pay kalmasını da sağlayabilirim. Ama bu örnek için bu opsiyonlar çok fazla şu an için geçerli olmayacak. Bu kısmı anlattıktan sonraki bir sonraki kısımda linking kısımlarına geliyorum. Linking'de de buradaki kısımlarda high feed rate modu genelde rapid, kullanıcı tabanlı bir ilerlemeyle linkleri bağlasın gibi seçenekler var. Genelde burada previous rapid move kalabilir. Tezgahınızın rapid hızı neyse ona göre kendisi hareket eder. Keep tool down takımı genelde aşağıda tut ama bu yüzey frezeleme için çok fazla bir esneklik göremezsiniz bunda. Extend before retract uzatma ile ilgili seçenekler. Onun için bu kısmı şimdi çok değinmeyeceğim. Retract hareketlerinin uzatılması ile ilgili. Burada lead in ve lead out var. Takımın işlemeye giriş mesafesi. Örneğin vertical lead in radius ya da lead out. Ben şu an için bunları kapatıyorum. Çünkü zaten frezeleme takımı olduğu için yüzey frezeleme takımı dışarıdan parçaya yaklaştırıp yüzey frezeleme yaptıracağım. Ve buradan yaklaşma tipi de smooth olabilir ya da streamline, yumuşak çizgiler ya da kısa çizgiler, kısa yollar olarak tanımlayabilir. Ben şu an smooth olarak ayarladım ve OK diyorum.
Tamam. Smooth'tan kastımız şuradaki kısım. Şuradaki yuvarlatma hareketlerinin smooth olup olmaması. Karşımıza bir parçamızı dik bakalım. Şu an. Şu an bir takım oluştu. Bu şekilde. İsterseniz bunu bir inceleyelim. Sağ tuş simulate diyelim. Bunu önce bir katı model simülasyonu kapatıp toolpath yani çizgisel simülasyonu açalım ve takımımızın holder kısmını kapatalım. Shaft kısmını. Ve karşıdan bakalım. Şuradaki kısmı da toolpath before position yapıyorum. Çünkü takım yolunu hareket anında göstermesini istiyorum ve play kısmına tıklıyorum. Bu şekilde işleme sağlıyor. Bununla ilgili. Bu şekilde işlemeyi bitirdikten sonra close diyorum buna. Face komutuma tekrar giriyorum. Şimdi diğer opsiyonumuza bakalım. Şuradaki translation type kısmını straight line yapıyorum. Bakın bu sefer gördüğünüz gibi çizgiler değişti. Az önce smooth bir şekilde dönüyordu. Tekrar edit üzerine çift tıklayarak edit dedim. Ve tekrar ben bunu smooth üzerinden bağla dedim. Okey. Smooth olunca da tekrar yaylı bir şekilde bağlıyor. Şimdi parçamız üzerinde stok kontrolü yapalım. Bakalım stoğumuzun ne kadar dışından çıkıyor takım yolumuz. Stoğumu buradan açıyorum. Katı model simülasyonu. Mesela burada ben bir daha bir şuradaki mod kısmını, standart kısmını seçtim. Şunları şimdi bir kapatalım. Play diyorum. Biraz yavaşlatırsak. Evet, takımımız dışarı çıkıyor. Evet, en son burada kaldı. Aslında en sonunda takım dışarı çıkmadı. Parçanın üzerinde kaldı. En sonunda da parçanın üzerinden komple uzaklaşmasını istiyorum. Bunun için simülasyondan close deyip çıkıyorum. Face komutunu açıyorum. Çift tıklayarak. Linking kısmında Extend Before Retract seçeneğini seçip OK diyorum. Tekrar isterseniz bir sağ tuş simülasyon alalım. Şuradan front kısmından bakalım. Play'e tıkladım. Evet, şu an stoğun dışına çıktığını görüyorsunuz komple mesafe olarak. O komutu da Extend Before Retract komutunu da böyle bir durum için kullanabiliriz. Komple parçamızın takımın dışına çıkmasını sağlıyor. Face komutunu opsiyonları bu kadardı. Zaten basit bir komut. Bunu her yerde her şekilde kullanabilirsiniz. Şu an benim takımım buradan giriş yaptı. Bu şekilde tur attı. İstersen bunun diğer taraftan da girişini sağlayabilirim. Ne demiştik bunun için? From other side dersem OK dediğim anda bu sefer girişi sol taraftaki yukarıdaki kısmından yapacaktır. Pointer'ın ok yönünü gösterirseniz ilk girişi buradan yapmış ve en son çıkışı da buradan yapmış olarak tekrar tanımlama imkanımız mevcut.
Bu eğitim videomuzda size face komutunu anlattım. Bir sonraki eğitim videomuzda bu parçayı işlemeye devam edeceğiz.